Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi malum KDV değişiklikleri oldu. İşte konaklamaydı. Yemek %8'den 1'e düştü. Konaklama %8'den 1'e düştü. Anahtar, kilit, çilingir vesaire tarzı %18'den 8'e düştü gibi. Arkadaşlar KDV oranlarınızı muhasebeden öğrendikten sonra kaça düştüğünü 220 için konuşuyorum. İlk önce bir Z raporu almanız gerekiyor. Bunu da iptal. Raporlar 1 numara. Z raporları 1 numara. Z günlük rapor 1 numara. Onaylıyoruz. Arkadaşlar daha sonra tekrar Z raporuna girip 2 periyodik raporu almanız gerekiyor. Bu raporları almamızdaki neden kasa KDV değişikliği yapamazsınız. Zaten bu raporları almanızı isteyecek. Dolayısıyla bu raporları işleme başlamadan önce alırsanız daha kolay olacaktır sizin için. Periyodik 2 onayladım. Periyodiği de aldım. Daha sonra yine Z raporları 3 numara Z pulu tüm pulular onayladım. Evet arkadaşlar, daha sonra ana satışa kadar geldim. Daha sonra iptal, ana menü, 2 numara programlama. İlk önce bakmanız gereken, tavsiye ederim, KDV numarası, KDV dediğimiz 1'e bastığımızda bakın. KDV 1'e %18, KDV 2'ye 8, KDV 3'e 1, KDV 4'e %0 ayarlamışız. Geri geldim. Programlama 2, kısım numara 2. Arkadaşlar bakın burada atıyorum konaklama yazdım. Konaklama. Arkadaşlar bakın burada KDV'nin karşısında 2 numara yazıyor. Demin bakmıştık. KDV 2'nin karşısında %8 var. Dolayısıyla bunu %1 yapacağız. Dolayısıyla 3 numara KDV 1 olan kısma atacağız. Bakın şöyle bir geri geleyim. Bakın arkadaşlar. Bakın 18, 8, 1, 0. Yani 3 numarada %1 var gördüğünüz gibi. Geldim. 2 numara kısıma geldim. İkinci kısma bakalım neymiş. Ne diyelim buna? Yemek diyelim. Yemek. 2 numarada ne vardı? 18 1 numaradaydı. 2 numarada 8 vardı. Yani %8. 3 numarada %1 vardı. Yemeği %1'e alıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra onay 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 yaparak kaydediyorum. 3 numara meşrubat daha önce %8'e ayarlanmış arkadaşlar. KDV numarası gördüğünüz gibi. KDV'nin üstüne gelip 3 numarada olan, yani en başta göstermiş olduğum KDV 1 18, KDV 2 8, KDV 3 %1, KDV 4 %0. Yani KDV numarası 3 olacak ki %1'e tekabül etsin.
Nedir arkadaşlar? Atıyorum bilardo. Bunu %8'e düştü bildiğim kadarıyla 10'dan. Yani bu aklınıza ne gelirse artık ne varsa. Hani sadece bildiğim kadarıyla içkide düşmedi. Diğer KDV oranlarında bütün değişiklikler oldu. Mesela anahtar diyelim arkadaşlar. Kısım neyse arkadaşlar, dediğim gibi anahtar %18'di, 8'e düştü. Yani KDV 1'de 18, KDV 2'de 8 vardı. Dolayısıyla KDV 2 yaparak %8'e ayarlamış oldum. Çıktım. Ana satışa geldim arkadaşlar. 1 numara bakın K1, 1 K2, 1 K3, 1 K4, 1 yıldız K5 anahtar işte. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz KDV'leri. Ve biraz daha yaklaştırayım. Çok basit arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu tip videolar istiyorsanız dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da yazarsanız olumlu ya da olumsuz ona göre videolarımızı çekelim. Hangi videoları istiyorsunuz en azından. Arkadaşlar önemli olan burada raporlar. Z raporu alıyorsunuz bir tane. Daha sonra 2 numaradaki periyodiği alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra 3 numara, 3 numaradaki tüm purular yani 1'i alıyorsunuz arkadaşlar. Geri geldim. Daha sonra iptal programlama 2 numaraya girdim. Kısım. Kısma geldim. Burada istediğim gibi bakın KDV numarasının karşısına gelip yani bilmeniz gereken ya da bir kenara not alın. KDV 1'e şurada bakın KDV 1'e 18, KDV 2'ye ne tanımladınız? 3'e ve 4'e ne tanımladıysanız onlar üzerinden yürümeniz çok daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize. Bol kazançlar.